Herkese merhabalar. Örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Ben Emine Karaşahin. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle böyle bir güzellik paylaşacağım. Bakın şöyle bir göstereyim. Çok şık değil mi gerçekten de? Çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Tüm projelerinizde kullanabilirsiniz. Evet, neler yapılabilir? Aklınıza bu modelden neler geliyor? Videonun altında benimle sizler de paylaşabilirsiniz. Ne yapabiliriz? Neye çok güzel yakışır diye fikirlerinizi, görüşlerinizi videonun altına yazın lütfen. Mutlaka cevap veriyorum. Evet, ip olarak bunu kullandım. Şöyle yakınlaştırayım arkadaşlarım. Şöyle bir dokusuna da bakın. Koton ince bir iplik. Çok çok güzel gerçekten de. Bakın. Tığ olarak ise 2,5 milimlik bir tığ kullandım. Bakın artı 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığımın üstüne alıyorum. Burada 1, 2, 3.'ye gelerek ikili trabzanlar yapıyoruz.
Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bakın hemen burası değil. Buradan bir ikili trabzan. Yanına bir ikili trabzan daha. 1, 2, 3. 3 tane. Şimdi bu 3 taneden sonra 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, alta iniyorum. 1, 2, 3, dördüncüye giriyorum. Tekrar 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. İniyorum. 1, 2, üçüncüye. 5 zincir. İp al. 1, 2, 3, dördüncüye. Buraya 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın. Şimdi birinci modelimiz bu şekilde bitti arkadaşlar. Tekrar başlayacağım yeniden modele. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, üçüncüye giriyorum. 5 zincir. Yine üstüne aldım. 1, 2, 3, dördüncüye girdim. Ve 3 tane yine kenara da ikili trabzan.
Bakın 3 burada, 3 de burada. Evet, bakın iki tane model üzerinden sizlere göstereceğim arkadaşlarım. Kenarda yine bu şekilde 3 tane trabzan, 1, 2, 3 zincir dönüyorum. Evet. Bu şekilde 1, 2, 3 tane bakın trabzan yaptım. 3 zincir, 1, 2, 3. Buraya sabitliyorum. İp aldım. Buraya geldim. 3 tane üçlü trabzan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Araya 3 zincir. Ve tekrar 3 tane buraya. Ve bakın bunu yaptıktan sonra direkt buraya sabitliyorum. 3 zincir çekiyorum. Bu 3 trabzanı devam ettiriyorum. Uzun uzun yapıyorum bakın. Uzun yapamıyorsanız üçlü trabzan yapın. İkiliyi ben üçlü gibi uzun uzun yapıyorum. Çünkü şurada üçlü yaptığımız için tekrar 3 zincir. Sabitledim. İp aldım. Geldim buraya. 3 tane üçlü trabzan. Araya 3 zincir. Tekrar bunu yapacağız.
Şuraya sabitledik. 3 zincir. 1, 2, 3. İkili trabzan, ikili trabzan ve 3 tane bakın. Hep aynı devam edecek. 1, 2, 3. 3 zincir. Evet bakın 3 tane daha trabzanımızı yaptık. Şimdi burada şuranın direkt içine giriyoruz arkadaşlar. Şuraya. Uzun uzun fıstık yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Geliyorum şu alta sabitledim. Tekrar 4 zincir. Ve aynı yere aynı sayıda tekrar fıstık yapacağız. 1, bakın uzun uzun yapıyorum. Kısa değil. 2, 3, 4, 5, 6. 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Şuraya tekrar 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Şöyle bir zincirle kapattım. Bak üstüne aldım. Direkt buraya geçiyorum. Bakın şöyle bir görüntü oldu. Gördünüz mü? Şimdi aynısını buraya da yapacağız. Tekrarlayacağım şimdi aynı modeli. Şurada bir tane zincir çekelim başlarken. Bak direkt buraya geliyorum, ortaya. 1 2 3 4 5 6 4 zincir. 1 2 3 4. Bak geliyorum. Buraya sabitledim. Şimdi tekrar 4 1 2 3 4 1 2 3 4 5 ve 6. 4 zincir. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4 5 6. Bir zincir. Geliyorum. Gördünüz mü? Bu şekilde iki tane model üzerinde gösterdim size. Şimdi tekrar 3 zincir. 1 2 3. Dönüyorum.
Şimdi modelimizin son sırasındayız arkadaşlar. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya bak, tam bu 3 tanenin ortasına şuraya bunu sabitledim. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. İp al. Buraya gel. Bak. 5 zincir. Evet. Şimdi bakın model bir defa bitti. Şurayı yapacağız arkadaşlar. İkili trabzan sırasını yapacağız. 3 zincirle çıkıyorum. 3 tane buraya ikili trabzanımızı yapıyoruz. 1, 2, 3. Şimdi bakın. Zincirlerin içerisine 5 tane buraya. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya geçiyorum şimdi bak. Bu tarafa. Buraya da 5 tane yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yani 10 tane yaptık buraya. Şimdi buraları hep örüyoruz zaten. Böyle. Yine buraya 5 tane.
Buraya da 5 tane. Her bir zincirimizin içerisine 5 tane ikili trabzan. Double crochet. Evet. Bak buraya geldik. Şimdi birinci sıraya başlıyoruz arkadaşlarım. İkili trabzanları saymamıştık. Şuradan saymıştık. Aynı sıraya tekrar başlıyoruz. Bir başlangıcını göstereyim ve artık bitirebiliriz bence. Yine bak, ikili trabzan sırasındayız. Şurada. Tekrarlıyorum şu anda. 3 tane ikili trabzan kenara yaptık. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Geliyorum. 1, 2, 3, dördüncüye giriyorum. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, üçüncüye giriyorum. Tekrar 5, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Altta belli artık zaten bakın. 3 tane trabzanımızı yapalım. Bak. Gördünüz mü şurası? Şu an birinci sıraya tekrar başladık. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 2, 3. Döndük. Şimdi modelimizi tekrar yapmaya gerek yok arkadaşlarım. Sizler bu sıradan itibaren tekrar başa alıp aynı şekilde üstüne devam ettireceksiniz. Bakın burada ne yapacaktık? Şimdi hemen bir yine göstereyim. 1, 2, 3 zincir. Şuraya geliyordum.
Böyle sabitliyorum. Tekrar üstüne ip aldım. Direkt buraya 3 tane üçlü trabzan. 1, 2, 3. Araya 3 zincir. 1, 2, 3. Geliyorum aynı yere. Tekrar 3 tane. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bunu ne yapıyordum? Buraya sabitliyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Buraya. Evet, şimdi burayı da aynı şekilde yapalım, gelelim. Evet, bakın burayı da yaptım. Döndüm. Aynen burada gösterdiğim gibi. Şimdi burada ne yapıyorduk? Bir zincir. Direkt şunun içerisine girip fıstıklara başlıyorduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Bir zincir. Böyle yaptık. Şimdi buraya geliyorum. Trabzanlarımı yapıyorum. Aynı şekilde burayı da yapalım. Dönüşte buluşalım. Evet, bakın burayı da yaptık. Döndük. Şimdi burada ne yapıyorduk? 5 zincir. Tam ortaya sabitliyorduk. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5.
Yine 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Tam ortaya sabitliyorum. Yine 5 zincir. Buraya. Şimdi bakın yine şu trabzan sırasındayız. Ne yapıyorduk? 5 trabzan bu tarafa. 1, 2, 3, 4, 5. 5 trabzan da buraya, bu tarafa. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3. Tekrar 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Evet, gördünüz mü? İki defa modelimizi bitirdik arkadaşlar. Yine tekrar birinci sıradan row 1'den buranın üstüne başlayacaksınız zincirleri çekmeye. Evet, bu kadar basit işte. Çok güzel oldu bakın. Şu büyük olanı tekrar bir göstereyim size. Çanta olur, bebek battaniyeleri çok güzel olur, yelek olur, tunik olur. Her şey olur bence. Ama çanta çok şık olacaktır diye düşünüyorum. İçine güzel bir astarla şöyle harika çantalar yapabilirsiniz bu modelle. Evet arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Umarım videom anlaşılır olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, videolarımı kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.